İyi günler. Gülcan Abla Mutfağı'na hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisiniz. Bugün ben Hatay'dayım. İki gün oldu. Aileme geldim. Büyük ablama, Elif ablama. Tabii gelmişken aileme hepsini gezeceğim. Gezeceğim yerde de, de size video çekeceğim. Videomuz şu anda mutfakta değil. Dışarıda. Hatay'ın güzel havasını gösteriyorum size. Şu üzümlerin güzelliğini gösteriyorum size. Maşallah, tebarekallah ya Rabbi. Allahu Teala yaratırsa böyle yaratır işte. Köyün verdiği güzellik. Biz orada sadece neyimizi gösteriyoruz? Tezgahımızı, ocağımızı, yaptığımız yemeği. Bizim böyle bir şeyimiz yok. Gezilecek bir yerimiz yok.
Niye?
Evet. İşte şu güzelliğe bak.
Ya her şeyi ben götürdüm götürdüm.
Rabbimin verdiği hizmete bak. Tülinciğim, tabi bugün kameramanım yeğenim. Tülin'im. Evet. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Altına bakacak olursanız nane. Yeşil nane. Ah. Altta yeşil nane. Böyle yerde insan yaşlanır mı? Yeşil nane. Gözünün alabildiği kadar yeşil nane. Gel Tülin, verirse böyle verir. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Şu güzelliğe. Patlıcan. Belki bileniniz var, belki bilmeyeniniz var. Üste bakacak olursanız kiraz, erik, nar, her şey güzel. Evet arkadaşlar. Zeytinlerimize bakın. Zeytinlerimize. Biz dört mevsimi bir arada yaşıyoruz Hatay'da. Evet. Kabaklarımız. Altı kabağımız. Yan tarafta nar ağaçlarımız. Bir boy. Çek Tülinciğim. Nar ağaçlarımız. Zeytinlerimiz. Maşallah. Zeytinlerimiz. Gel kızım. Adanalı olanlar bilir bunu. Acebek. Biz de Lübiye deriz buna. Lübiye. Narlarımız. Evet, bamyalarımız. Bamyalarımız. Evet. Maşallah, maşallah. Acebeklerimize şuradan gel Tülinciğim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Söylememize gerek yok. Evet. Kesiyor. Evet. Manzaranın güzelliğine bakın arkadaşlar. İnsan böyle bir yerde yaşıyor.
Yaşlanır mı insan böyle bir yerde? Böyle bir yerde yaşlanır mı insan? Evet. Şu yukarıdan çekelim Tülincim. Üzümümüzü. Görsün millet. Maşallah maşallah. Evet. Ağaçlarımızın güzelliğine. Bugün mutfağımda değilim. Bugün Hatay'dayım. Güzel bir çekim yapacağım size. Arkadaşlar, şu çiçeğimizin güzelliğine bakın. Şu çiçeğimizin güzelliğine bakın. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Görüyor musunuz? Kabakla asma iç içe. Rabbim böyle bir memlekette böyle bir hayır bereketi indirmiş. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Göz önünde her şey. Yapmacık değil arkadaşlar. Biberlerimiz, biberlerimiz, kabağımız, narımız. Hepsi bir arada arkadaşlar. Evet. Nar ağaçları, narlar. Hepsi böyle nane. Çek gelinim nanemizi de hepsini. Nanemize bakın arkadaşlar. Nane bir köye yeter. Bakın arkadaşlar. Burası patlıcan. Köy hayatı işte. Köyde olmanın büyük bir avantajı. Arkadaşlar size şuranın güzelliğini göstereceğim sadece. Reyhan, cennet çiçeği, reyhan, pirpirim. Şu çiçeğin güzelliğine bakın arkadaşlar. Her şeyiyle güzel benim memleketim. Evet. Evet. Arkadaşlar domateslerimize bakın. Evet. Şurada bir tane kızarmışımız var. Gösterelim. Küçük müçük ama bunun lezzeti bir başka olur arkadaşlar. Küçük müçük ama lezzeti bir başka. Tadı bir başka. Evet, biberlerimize bakın arkadaşlar. Çamur diye geçemiyorum. Biberlerimiz. Bamya. Acebek. Gelin şuraya geç. Bamyaları çek. Olibiyeleri de çek.
Gel. Şuna bak. Şunun güzelliğine bak. Şunun güzelliğine bak. Açtığı zaman çok güzel açıyor. Narlarımız. İnşallah olduğu zaman nar eşkisi de yaparız. Göre nar eşkisi de yaparız. Evet. Kabaklarımızı da gösterelim. Maşallah. İşte böyle arkadaşlar. Bizim burası böyle bir yer. Cennetten farkı yok. Adana'ya biraz soracak olursa yanıyor, resmen yanıyor. Kabaklarımıza maşallah. Olduktan sonra bir köye yeter arkadaşlar. Bir köye yeter. Bu bal kabağı. Bu bal kabağı. Bunlar reçel olur. Büyük olur. Bunu güzelce ne? Akşamdan kirece yatırırız. Sabah kaldırırız. Kirecden aldığımızı şireli suyun içine yatırırız. Bunun adı bal kabağı. Çok güzel reçeli olur bunun. Eşkilisi olur. Kurani, mercimekle, nohutla çok güzel olur. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Umarım abone olursunuz. Hepinize Hatay'dan kucak dolusu sevgiler.